Ben Birgül Pekdemir, 14 yaşındayım. 2023 LGS'de full yaptım. Aslında ciddi bir başarı kazanacağımı 5. sınıfta fark ettim. Denemelerim iyi olunca daha çok çalışmaya başladım. Vippark'a gelerek MEB'in bursluğuna girecektim zaten. Bir aylık hızlandırılmış kurs aldım. MEB'in bursluğunda yüksek bir puan alınca bu kursun bana uygun olduğunu fark ettim. Sonra 7. sınıf ve 8. sınıfta da Vippark Eğitim Kurumları ile devam ettim. Hocalarımız çok iyi ilgilendi. Hem manevi açıdan hem de ders açısından bizi bayağı desteklediler. Başından beri hedefim buydu. Hiç değişmedi. Ailem beni çok destekledi. Zaten onlar da ben başından beri LGS'yi fullleyeceğim dediğim için onlar da hep öyle düşünüyordu. Sürekli biz öyle baz aldık. Denemelerde mesela ben üzüldüysem sürekli yanımda durdular. İşte hocalarım gibi dediler işte üzülmene gerek yok, Türkiye birincisisin. Ben de sürekli böyle düşündüm. Sürekli böyle düşününce de böyle oldu zaten sonuç. Benim denemelerimde hep iniş çıkışlar oldu. Mesela bir keresinde 50. olmuştum. Çok üzülmüştüm ama hala hedefim fullemekti. Sonra öğretmenim geldi. Sen boşu boşuna üzülüyorsun. Şu an zaten Türkiye birincisi olacaksın dedi. Hep hedefim bana bazen uzak geldi böyle olunca. Böyleyse nasıl fulleyeceğim? Hocalar hep arkamda durdu işte. Bunlar LGS değil. LGS'de farklı olacak. LGS en iyi denemeniz olacak dediler bize. Biz sürekli böyle bir umutla çalıştığımız için böyle oldu. Hocalar hep arkamıza durdu yani ve başarı geldi. Ben buraya yaz kursuna geldim. Hem önceden denemelere başladık, hem konuları önceden öğrendik ve soru teknikleri öğrettiler hocalar önceden iyi soru çözmemiz ve hızlı soru çözmemiz için. Çok güzel bir program vardı ve ben burada güzel soru çözdüğüm için ve eğlenerek soru çözdüğüm için eve gitmek istemiyordum. Çıkışlarda sürekli anneme biraz daha kalabilir miyim diyordum. Sabahları erken gelmek istiyordum ve hem eğlenip hem soru çözmek bana çok iyi geliyordu. Sıkılıp soru çözseydim artık böyle bırakırdım, eve gidip yatardım herhalde. Ama hem eğlenip hem soru çözmek hem de yanlışımı doğrumu tam olarak öğrenmem bana çok fayda sağladı. Burada arkadaş ortamı çok güzeldi. Öğretmenlerimiz de zaten samimi oldukları için arkadaş gibi görüyorduk artık onları. İşte abla, abi, arkadaş gibi. Ve burada güzel bir ortam vardı. Ben burayı evim olarak görüyordum. O yüzden eve gitmek istemiyordum zaten. Derslerde hocalar araya böyle bazı şeyleri kodlayarak söylüyorlardı bize. Ve ben bu kodlamalardan dolayı hatırlıyordum konuları. Unutuyordum genelde ama o kodlamalar sayesinde hatırlıyordum. Ve sorularda da sürekli ha şurada şu kod vardı, şurada şu kod vardı dediğim için soruları çözebiliyordum. Yaz kursu bitti, okul dönemi başladı. Okul döneminde hem okul hem de kursa gidiyordum. Okuldaki hocalarımız konuları anlatıyordu. Ben de konuları bildiğim için eksiklerimi tamamlamaya çalışıyordum. Kursa da geliyordum. Kursta denemelerimiz vardı, soru çözümlerimiz vardı ve ayrıca tekrar derslerimiz vardı. Hem oradaki tekrar dersleri dinleyince konular tamamen pekişti. Soru çözümlerinde yanlışlarımızı öğrendik.
Denemelerde de stresimizi yavaş yavaş azalttık. Zaten her hafta bir tane deneme vardı. Sonra haftalık 2'ye çıktı. Son 2 hafta günlük deneme yaptık. Ve ben bu günlük denemelerden dolayı LGS'ye de sanki normal bir denemeymiş rahatlığıyla girdiğim için güzel yaptım. Aslında sene başında benim çok stresim vardı. Hocalar eğer yapamazsan stresinden dolayı olur, yoksa sen iyi bir öğrencisin dediler. Bu denemeler gün gün olunca benim stresim azaldığı için güzel yaptım aslında. Hoca zaten bize planlı bir program verdi. Ayrıca psikolojik olarak da yanımızda durdu. Bazı arkadaşlarım ailelerinden baskı görüyordu. Hocaya söylediler. Hoca çok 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 baskı görmeye başladıklarındaysa aileler aradı. Hem aileyi rahatlattılar hem de öğrenci de ailesi rahatladı diye kendisi de rahatlamış oldu. Sanki hoca tek öğrencinin değil de hem ailenin hem öğrencinin koçuymuş gibi oluyor. Bana çok güzel bir ders programı hazırladılar ve yani herkesin kendi çalışma stiline göre hoca ödev verdi. Hepsini aynı aynı verip geçmedi. Mesela tek tek bizim nasıl çalıştığımızı öğrendi başta. Zaten hepimiz bir araya toplayıp hepimizle ilk başta tanıştı. Tanıştıktan sonra yazdı ödevi haftalık. Sonra onu gün gün böldü. İşte günlük mesela matematikten bir ünite çözebiliyorsam bir ünite verdi. Yok sadece 23 soru çözebiliyorsam 20 soru. Biz bazen bıktık artık, böyle sıkıldık. Hocam ders çalışmayacağız, çalışmayacağız. Hoca bizi daha çok hırslandırdı. İşte çalıştıktan sonra sınav bitince gideceğiniz İstanbul'da gezdiğinizi düşün. İstediğiniz liseye gittiğinizi düşün. Sürekli bunları dedi. Ve biz böyle daha çok hırslandık ve daha çok ders çalıştık. Bazen tabii ki parklarda falan gezdik yani. Hocanın da haberi var zaten diyordu işte bazen de rahatlayın. Sürekli ders çalışırsanız zaten sıkılırsınız. Biz bazen gidip geziyorduk. Çıkıp yemek yiyorduk bazen. Hoca bizi rahatlatmak için götürüyordu. Bir yere mesela ilk geldiğimizde sınıf ortamımıza alışalım diye bizi yemeğe götürdü. Tanışalım diye. Tanıştıktan sonra kızlarla bazen erkeklerle ayrı ayrı görüşüyordu problem varsa. Zaten bizim koçluğumuz özel bir şeyimiz olmadığı sürece hep birlikte yapıyorduk. Böyle eğlenceli bir ortamda koçluk yapıyorduk. Bazı bireysel problemler varsa yani çözüm bulmaya çalışıyordu. Elinden gelenin en iyisini yapıyordu hocamız. Ben de bunun çok faydasını gördüm.